Bitcoin'de nadir görülen bir sinyal, büyük ralli kapıda. Zincirüstü analiz platformu CryptoQuant, Bitcoin'in nadir bir yükseliş formasyonu sergilediğini öne sürdü. Platform bu sinyalin güçlü bir fiyat artışına işaret edebileceğini belirtti. ABD seçimleri sonrası volatilitenin azalmasıyla birlikte Bitcoin 90 bin doların üzerinde işlem görmeye devam ediyor. Trump'ın 20 Ocak'ta görevi devralmaya hazırlanmasıyla kripto piyasalarının bu dönemde olumlu bir seyir izlemesi bekleniyor. CryptoQuant'ın 18 Kasım tarihli analizine göre BTC fiyatında sıra dışı bir kırılım sinyali ortaya çıktı. Özellikle Puell Multiple metriğinin kritik bir kırılma noktasına yaklaştığı ifade ediliyor. Eğer bu kırılma gerçekleşirse fiyatın yaklaşık %90 oranında artış gösterebileceği tahmin ediliyor. Bitcoin için tarihi fırsat. Puell Multiple göstergesi, Bitcoin'in piyasa döngülerini madencilik perspektifinden analiz etmeye olanak tanıyor. Bu metriğin son olarak Ocak 2024'te benzer bir kırılım sergilediği ve Bitcoin fiyatında çok büyük bir artışa neden olduğu hatırlatıldı. Daha önce Ocak 2020'deki yükselişte iki kat, Mart 2019'da ise yine iki kat oranında fiyat artışları yaşandığı vurgulandı. Analiz şu değerlendirmeleri içeriyor. Tüm bu tarihsel veriler ve mevcut makroekonomik şartlar Bitcoin için güçlü bir boğa rallisinin yaklaştığını gösteriyor. CryptoQuant, Puell Multiple'ın son 5 yılda yalnızca 3 kez 365 günlük hareketli ortalamayı aştığını ve bu durumların hepsinde BTC'nin kayda değer yükselişler gerçekleştirdiğini belirtti. Konuyla ilgili açıklama yapan CryptoQuant analisti Burak Kesmeci ise şunları söyledi. Bu veriler yatırımcılar ve piyasa gözlemcileri için heyecan verici bir dönemin kapıda olduğunu işaret ediyor. Bitcoin'in yeni bir zirveye doğru ilerleyip ilerlemeyeceği ise büyük bir merak konusu. Öte yandan BCR Research'ün 200 bin dolarlık tahmini kripto yatırımcılarını umutlandırdı. Bu öngörü Bitcoin'in küresel finans ekosistemindeki artan etkisini vurguluyor. Kripto paraların amirali 100 bin dolarlık dönüm noktasına yaklaşırken yükseliş potansiyelini günden güne artırıyor. Özellikle de spot ETF'lerden gelen net girişler ve Donald Trump'ın Bitcoin hakkındaki pozitif söylemleri hedefi daha da üst seviyelere taşıyabilir. Fakat bu süreçte 100 bin dolar bandına dikkat etmek gerekir. Bu seviye psikolojik açıdan satış baskısı getirebilir. 100 bin dolar üzerinde haftalık kapanış yapılması Bitcoin rallisini daha da hızlandıracaktır. Daha fazla günlük kripto haberleri için dilerseniz kanala abone olabilir ve gündemdeki en önemli haberleri takip edebilirsiniz.